Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night'a ikinci gece ikinci bölüm ile devam edeceğiz. Şu an hangi bence karakteri açalım? Şu bütün Power-Ups'ı açalım. Hepsini açıyorum. Güzel. Şimdi artık bizim ne olacak? Şunu, şunları açayım. Şunları açayım. Aç aç aç. Ee, şunu açayım. Şu Springtrap açayım. Bu arada arkadaşlar ben onu geçmişte açtım. dört bin üç yüz puana gelene kadar oynadım. Yani oyunu biraz biliyorum ya. Şunu açayım. Ee, Freddy Baba'yı açayım. Bir heh, sekiz puan. Şunları açayım. Şu ikisini. Sonra şu Balloon Boy ve şunları açayım. Ee, hangisini açsam? Phone Guy. Ennard. Ennard'ı açayım. Sonra aşağıda Gang Gang'i açayım. Ee, şunu açayım. Bunu akşam mouse üstünü tutmamız gerekiyor. Şimdi hangisini açalım? Bu ikisini açayım. Şöyle. Güzel. bin altı yüz yetmiş puan. Güzel. Ama başka hangileri açabiliriz? Şunu açayım. Ee, şunları açayım. Help'i açayım. Neyse. bin dokuz yüz yetmiş. Bak iki bin puan yapma taktiği bakın bir dakika. iki bin puan yapma taktiği bakın. Hadi bakalım. Başlayalım. Bu arkadaşlar ben oyuna başlamadan önce siz like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Hemen başlayacağız. Oğlum otuz abone olmamıza çok az kaldı ya. Bir abonecik kaldı, bir abone. Hadi arkadaşlar bir tane bir kişi bile abone olsa otuz abone oluruz ya. Beleşten abone olacak. Bedava arkadaşlar, para da almıyor. Para istenmiyor ki abone. Neyse yani hemen oyunumuza başlayalım biz. Başladık. Ha başladık. Şimdi ben bunu keseyim. Şunu açayım. Evet. Şimdi bakalım bir kameralarda. Şu biraz para bir toplayalım. Onun geldi. Şerefsizlere bak. Oradan tak tak ağızlarını takı tutuyorlar. Bakayım. Gidin lan. Allah. Ananın. Bunun da mouse'u üstüne tutmamız gerekiyor. Şu. Şu. Nightmare. Nightmare on. Nightmare on. Kapat. Şimdi bakalım. İkisi de double geldiler ya. Bu oyun akışı en çok. En çok zorlandığım oyun bu bence. Açayım. Açayım bir dakika. Şu Faskün. Faskün. Kuşağı dokunmayacağız.
Aç. Ne var?
Uh, hello? Hello, hello?
Ya bir sus.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Ya biliyoruz hadi git aç
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Oo.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Arkadaş bu ne ya?
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Şunu kapatabiliriz artık.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Oho.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Bir dakika. Kapatayım.
Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Gidin lan. Ya bir sen
Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Allah yedi yirmi dört geliyor arkadaşlar, bu ne bile ya?
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Bir tekrar açayım.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
Freddy geliyor. Fred geldi.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Geldi.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Yok gitti. Ha.
Now, from what we know, that should be impossible.
Oh, bu ne ya?
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
Geldi.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Maşallah. Hey maşallah.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Ha bak bu sefer bak. Gece geçeceğiz ha. Bence.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Yani yani yani. Bakayım. Fred gelmiş. Bakayım. Mehmet git lan.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
Heh. Lan.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Arkadaş bu ne ya? Herkes gelir bizi buluyor. Bak.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Ya şu Ponga'da bir susmak mıydı?
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Bakayım.
You may
Abi tam kazanıyordum ya. Of. Tam kazanıyordum tam. Aa, ohoy. Tam kazanıyorken geldi ya.
Abi tam kazanıyordum ya. Neyse. Şimdi bir kere daha bakarak başlayacağız. Evet. Şimdi. Ha, bu şey bende vardı zaten. Biliyorsunuz zaten çok bayağı vardı. Şimdi bence hangi karakteri açalım? Biraz böyle zor karakterler. Şunlar. Bunu aç. Aa, bak bütün oyuncak isteyen karakterler açacağım bak bakın. Bunu aç. Oyuncak başka kim istiyor oyuncak? Bu istemiyor da neyse ya. Hiçbir şey olmaz. Evet. Bakalım. Bakalım oyuncak isteyenlerle ne yapacağız? Evet geldik. Evet şimdi. Bırak şöyle hemen hemencik arkadaşlar oyun para toplamamız gerekiyor. Yoksa bunlar bir girse var ya. Bu para para para. Topla topla topla. Topla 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 topla. Gidecekler birazdan. Hemencik toplamamız gerekiyor arkadaşlar yani. Bunlar ne zaman gideceği belli değil çünkü. Topla abicim paraları, paraları topla. Başka nerede? Para lazım. Evet. Şöyle bir almış bir tane. Oo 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 üç üç. Kaçırır mıyım? Şöyle. Şöyle. Şu, bunun oyuncağını alayım. Aldım. Tamam. Şimdi. Bunun oyuncağını aldım. Aldım. Şimdi bana lazım tek bir şey lazım bana. Ee, dakika. Bunun oyuncağı aldım. Güzel. Şimdi bana ha şunu oyuncağı lazım. Mangle. Bakalım bununla kazanırsan var ya. Oh. Of. He, bunu hala orada duruyor. Şunu şöyle yap. Şimdi ee, bunu alayım. Açmasın gözümde. İki tane. Hadi artık bunu gider misin? Lütfen. on beş tane. on altı, on yedi tane aldım. Şimdi bakayım. Şöyle, şöyle. Aha. Burada oyuncak. Aa, kaçtı. Aç. yirmi tane buldum. Evet, yirmi tane bulduğuma göre hiçbir şey olmaz. Ben seni bir
Yar, what can I do for you?
Ee, sen bana yüzde altmış şey ver ya. Boşuna şey enerji gitmesin. Bakayım. Ben şuradan Mangle oyuncağını satın alacağım. Bakayım. Tamam, Mangle. Oyuncağını aldım. Şimdi işte bizim Şunu hemen ben mega oyuncağını aldım ben da yani diğerleri vardı. Şöyle şöyle alayım. Bak. Circus Bear'ın oyuncağını aldığımda otomatik bitti yani. Ben otomatik kendimi kazanmış sayacağım arkadaş. Açayım şu vantilatörü. Evet, dört tane. Hadi bas coinler. Hadi gelin bakayım babanıza. Bir tane. Şimdi aldım. E, bu iş bitti. Evet, şu an ben kendimi ah, kazanmış sayıyorum arkadaşlar. Biraz böyle kusura bakmayın. Biraz böyle rezil olduk yani. Neyse. Neyse şu an kendimi, ben kendimi kazanmış sayıyorum ve bu videoyu ben burada bitirsem mi? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Neyse, açtım kolamı, sizi bekliyorum. Bay bay.